Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video atmadığımı söyleyeceğim. Kısacası normalde video çekmek için bir tane animasyon için bir tane stüdyom gerek. Normalde stüdyom var ama animasyon stüdyosu değil. Bir de hem de bir okul başladı. Ben de okula gidiyorum normalde. Yani okul olduğu için, başladığı için zor yani kısıtlı videolar gelecek. Ama hafta sonları şanslısınız ha. Yani bu yorumu şu an eğer bak ben yorumlara izin veriyorum açmasına ama normalde devre dışı kalıyorum. Hayır ben yani devre dışı bırakmıyorum ki. Anlayamadım yani. Neyse. Arkadaşlar bak canlı yayın nasıl açılıyor bu arada söyler misiniz? Ben çünkü canlı yayın açsaydım şu an size bir sürü soru sormak isterdim şu an. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.